Ben travma odaklı psikoterapist İlknur Şahin. Depremden sonra afet bölgesine gitmiş veya gidecek olan gönüllü arkadaşlara psikolojik ilk yardım nasıl yapılır bunun hakkında bilgilendirme yapacağım. Bu bilgiler bize Dünya Sağlık Örgütü tarafından sunulmuştur. Ben de notlarıma bakarak ilerleyeceğim. Psikolojik ilk yardım, afet bölgesinde şu an acı çeken ve yardıma ihtiyacı olan insanlara insani destek ve müdahale etmek biçimidir. Hiçbir şekilde psikolojik danışmanlık yapmak değildir. Bundan ötürü psikolojik ilk yardımı herkes sunabilir. Psikolojik ilk yardımın temel amaçları, afetten etkilenmiş insanların en temel ihtiyaçlarının giderilmesi, kendilerini güvende hissetmeleri, sevdikleriyle veya yetkili kişilerle bağ kurulmasının sağlanması, sakinleştirilmeleri, işe yaradıklarının hatırlatılması, toplum ruhunu ve birlikteliğini görerek umutlandırılmasıdır. Bunları nasıl başaracağımızı birazdan konuşacağız. Ama ilk başta lütfen şunu unutma. Afet bölgesine gitme konusunda hızlı ve duygusal karar alma. Ruhsal ve fiziksel sağlığın yerinde mi? Maddi, manevi ve hayati olayların şu an o bölgeye gitmeni destekliyor mu? Çünkü unutma, o bölgede felaketi görecek ve hissedeceksin. Böyle olağanüstü ve stresli ortama dayanacak fiziksel ve ruhsal kapasiten var mı? Bunların ciddi ve objektif bir şekilde hesaplanması gerekiyor. Düşünmeden gidersen belki de orada yardıma muhtaç olan sen olabilirsin. Şimdi kuracağım birkaç cümlenin içeriğini siz zaten biliyor olacaksınız. Aynı coğrafyanın insanları olduğumuz için bu söylediklerimin zaten sizin doğanızda olacak ve otomatikmen gelişecek şeyler. Fakat şunun da farkındayım. Bazen panik anında, kriz anında en bildiğimiz şeyler bile hafızamızdan uçup gidiyor. O yüzden onlar da bu videoda kalsın. Şimdi eğer ki afet bölgesine gitme kararı aldıysanız ihtiyacınız olacak en temel eşyaları da birlikte götürmeyi ihmal etmeyin. Alana vardığınızda ve depremzedelerle tanıştığınızda ilk başta kendinizi tanıtın. Nereden geldiğinizi, sizi nerede bulabileceklerini, göreviniz nedir bunu bilsinler. Aynı şekilde alanı e, terk etme vakti geldiğinde de onlara senden sonra e, kime danışabilecekleri konusunda yönlendirmen gerekir. Yine bildiğimiz bir konu. Orada olduğumuz müddetçe anlaşılan bir dilde, yumuşak bir ses tonuyla, sakin, empatik olmaya dikkat etmeliyiz. Ve gidilecek yerin insanların dilinin, dininin, örf ve adetlerinin, kültürlerinin farkında olup onların yaşam normlarına saygılı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Mesela oradayken makyajsız, ojesiz, takısız, parfüm kokusuz, en sade halimizde onlardan biri gibi davranmamız gerekecek.
Ki bu şekilde onları önemsediğimizi, onların acısını paylaştığımızı ve onlara saygı duyduğumuzu hissettirebilelim. Psikolojik ilk yardıma geri dönecek olursak ilk hedef depremzedelerin en temel ihtiyaçlarının karşılanması gerekir. En temel ihtiyaçlar yeme, içme, e, emniyet, hijyenik ortam sağlanması, çadırlarının olması, giyim ve kuşamlarının hava şartlarına uygun olması, tıbbi müdahale ve ilaç ihtiyaçlarının giderilmesi. Ama şöyle de bir durum olabilir. Oradaki insanlar hala şokun ve acının içerisinde oldukları için e, temel ihtiyaçları karşılanmış olsa bile onlar bunlardan faydalanmayı unutabilir veya gerek duymayabilir. Mesela su içmeyebilir veya e, sıkı giyinmeyebilir. Bu yüzden onlara nazik ve yapıcı bir üsluple, ikna edici bir tavırla e, ihtiyaçlarının gidermelerini konusunda hatırlatma yapabilir. Hatta ön ayak olabilirsiniz. Psikolojik ilk yardımın başka önemli noktası ise depremzedelere onların önemli olduğunu ve işe yaradıklarını hatırlatmamız gerekiyor. Onları aktif bir şekilde bir şeyler yapması için teşvik etmemiz lazım. Mesela beraber çay veya yemek dağıtabilirsiniz. Ne kadar aktif olurlarsa o kadar işe yaradıklarını hissedip zamanı geldiğinde rutin hayata o kadar çabuk ve rahat adapte olabileceklerdir. Tavsiye vermenin, pozitif bir tavır e, sergilemenin zamanı gelecek ama şimdi değil. O yüzden e, her şey iyi olacak, bunlar geçecek diye gibi iyi niyetinden gelen ama senin bile öngöremediğin, hatta inanmadığın hiçbir şey söylemeye gerek yok. E, tuta-, tutamayacağın sözler vermeye gerek yok. Bilmediğin sorular olacak. Onlara dürüst bir şekilde ben bunun cevabını bilmiyorum ama senin için bir araştıracağım diyebilmen yeterli. Ha sonunda e, sorularına cevap e, bulamasan bile onlara gidip update verip ya kusura bakma e, ben bulamadım bunun cevabını demen de ayrıca önemli. Çünkü onlar e, kendilerinin unutulmadığını, onlar için gidip e, çaba sarf ettiğini gördüklerinde kendilerini önemseyecekler ve bu da güven ve umut aşılayacaktır onlara. Sorunun cevabını biliyorsan ama yeri ve zamanı değilse erteleyebilirsin veya sorunun cevabı ağır ise ve sen bunu söylemekte zorlanacağını düşünüyorsan e, süpervizöründen veya başka gönüllü çalışan arkadaşlarından destek almayı ihmal etme. Hiçbir şeyi tek başına yapmak zorunda değilsin. Psikolojik ilk yardım desteğini sunarken şuna da dikkat etmek gerekir. Mağdur insanları zorlamamak, yormamaya dikkat etmek gerekir. Yani konuşmak istemiyorlarsa konuşmasınlar, dertleşmek istemiyorlarsa sorun değil. Fakat Eğer ki sana güvenip de açılmak istiyorlarsa işte o zaman bütün kalbinle onları dinleyebilirsin. Yani e, meraklı sorular sormadan, e, uzun cümleler kurmadan, kendi e, deneyimlerini veya acılarını paylaşmadan sadece dinlemek onlara çok iyi gelecektir. Onlara tavsiye verme yerine şöyle bir şey diyebilirsin. Senin acını görüyorum. Ee, senin kadar olamasa bile inan acını paylaşıyorum. Senin için ne yapabilirim? Bunu duymak bile belki onları sakinleştirecek veya e, iyi gelecektir. Ha bunu da diyemiyorsan, kilitlendiysen yine çok faydalı bir, e, bir şey yapabilirsin. O da sessiz kalabilirsin. Onların konuşmasını için, ağlaması için, öfkelerini e, sağlıklı bir şekilde çıkartabilmeleri için alan e, sağlayabilirsin onlara. Unutmayın ki doğru anda, doğru zamandaki sessizlik çok güçlü psikolojik bir merhemdir. Bazen bir insanın acısına şahitlik ederken ki o iki üç dakikalık sessizlik on saatlik konuşmaya bedel, ondan daha çok etkili olabiliyor. Onun dışında bu kişinin e, özeli ve mahremiyetine saygı göstermemiz gerekiyor. Yani onların izni olmadan konuştuklarınızı kimseyle paylaşmamanız gerekiyor. Tabii e, süpervizörünüz ve yetkili insanlar hariç onlara da e, bilmeleri gerektiği kadar e, bilgi vermen yeterli. Oradaki insanlar felaketi yaşadılar. Bundan dolayı uzun bir süre kendilerini güvende hissetmeyecekler. E, kendilerini öfkeli, sinirli, kaygılı, e, kırgın, kızgın hissedeceklerdir ve bu duyguları iç içe yaşayacaklardır. Bundan ötürü belki de bazıları beklenmedik sert tepkiler verebilir veya yardımlarınızı kabul etmeyebilirler. Böyle bir şey olursa sadece sakin ve sabırlı olmanız yeterli ve sorumluluğunuzun farkında olmak. Neydi? Onlara yardımcı olmak, sakinleştirmek, umut aşılamak ve dengelemek. Onlara zaman ve alan açabilirsiniz. Kendinizi hatırlatabilir ve güvenlerini kazanmaya çalışabilirsiniz. Bu arada insanlara yardım etmeye çalışırken gördüklerin ve duydukların seni çok etkileyebilir. Tek bir tavsiyem var. Ee, kendi duygularını mağdur olan insanların yanındayken daha kontrollü yaşamaya dikkat et. Yani bir anne orada feryat figan ağlarken, e, kriz geçirirken tabii ki ağlayabilirsin ama sonunda e, onu sakinleştirme ve dengeleme gibi önemli bir görevin olduğunu unutma ki onlar yıkıldığında sana dayanabilsinler. Ama olay bittiğinde kesinlikle o an senin yaşadıklarını, etkilendiğin durumları bir şekilde deşarj edecek bir kanal bulman gerekiyor. Süpervizörünle konuşabilirsin, ailenle, dostlarınla ama bir şekilde sisteminden senin de atman gerekiyor. Son cümleler, bu kadar ağır bir ortamda öz bakımını ve güvenini lütfen erteleme. Kendini bilmediğin, güvenmediğin alanlara veya durumlara sokma. Kiminle çalışıyorsan sürekli irtibatta ol. Dönüşümlü çalışmayı ihmal etme. Sık sık kendini denetle. Nasılım, iyi miyim, yemek yedim mi, su içtim mi, ilacımı aldım mı? Mola vermek için veya Afet bölgesinden ayrılmak için fiziksel ve e, psikolojik şarjının eksi sıfıra gelmesini bekleme. Baktın ki enerjin azaldı, e, ayrıl o bölgeden, birkaç hafta dinlen, sonra tekrar durum analizi yapabilirsin. Ve bu süreçte unutma ki ne yaparsan yap kendini yeterli hissetmeyebilirsin. O yüzden kendine şunu hatırlat. Facianın büyüklüğünü ve senin insani limitlerini hatırlat ve şunu unutma güzel insan. Sen her şeyini bırakarak ve oraya giderekten zaten yapabileceğin en güzel, en yüce, en özel yardımı, desteği veriyorsun. İyi ki varsın. Teşekkürler.